bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Boeing mühendisleri imkansız gibi görünen bir görevle karşı karşıya kaldı. Gökyüzünde uçan her şeyden iki kat daha büyük bir uçak yapmak. Sonuç, havacılığı sonsuza dek değiştiren efsane Boeing yedi yüz kırk yedi. Okyanusları aşma biçimimizi kökten değiştiren bu jumbo jetin alüminyum gövdesinin içinde ise çok az kişinin bildiği sırlar gizli. Peki, yalnızca birkaç yıl içinde demode olacak şekilde tasarlanan bir uçak nasıl oldu da tarihin en ikonik makinalarından biri haline geldi? Ve neden bu mühendislik harikası neredeyse Boeing'i iflasın eşiğine getirdi? Bugün sizlere yedi yüz kırk yedinin az bilinen on inanılmaz sırlarını açıklayacağız. Ve inanın en şaşırtıcı olanı hiç tahmin edemeyeceğiniz bir detay. Tesadüfi ikon. yedi yüz kırk yedinin en tanınan özelliği olan o meşhur kambur aslında yolcular için tasarlanmadı. Boeing mühendisleri süpersonik uçuşların çok yakında tüm jetleri gereksiz kılacağına inanıyordu. Bu yüzden yedi yüz kırk yediyi aslında bir kargo uçağı olarak planladılar. Üst güverte, burun kısmının tamamen açılarak yüklenebilmesi için kondu. Kokpit yukarı taşındı. Ama bu geçici çözüm gökyüzünde benzersiz bir yolcu deneyimi yarattı. yedi yüz kırk yedinin ön kısmında yolcular pilotların bile önüne oturabiliyordu. Süpersonik, altsonik. elli yılı aşkın bir geçmişe sahip olmasına rağmen yedi yüz kırk yedi hala dünyanın en hızlı yolcu jetlerinden biri. Mach sıfır nokta seksen beş hızında, yani saatte yaklaşık dokuz yüz kilometre. iki bin yirmide British Airways'in bir yedi yüz kırk yedisi jet akımlarını yakalayarak New York-Londra arasında dört saat elli altı dakikayla rekor kırdı. Neredeyse Concorde hızında. Ama bir altsonik uçak için hala aşılamayan bir rekor. Uçan kurtarma operasyonu. bin dokuz yüz doksan birde Etiyopya iç savaşa sürüklenirken bir yedi yüz kırk yedinin içi boşaltıldı, koltuklar söküldü ve mucize gerçekleşti. bin seksen sekiz kişi tek bir uçakta taşındı. Bu hala kırılmamış bir dünya rekoru. Üstelik uçuş sırasında iki bebek dünyaya geldi. yedi yüz kırk yedi sadece bir uçak değil, hayat kurtaran bir umut ışığı oldu. Analog başyapıt. İlk yedi yüz kırk yedi kokpitine adım attığınızda karşınıza dokuz yüz yetmiş bir düğme, gösterge ve ışık çıkıyordu.
Pilot, yardımcı pilot ve uçuş mühendisi. Üç kişinin uyum içinde çalışması gerekiyordu. Bu sadece teknik bir iş değil, aynı zamanda bir kültürdü. İnsan ve makine arasında kurulan mekanik bağ, dijital çağda kaybolan bir ruhu temsil ediyordu. Yeniden tasarlanan devrim. İlk başta yedi yüz kırk yedi tam boy çift katlı olarak tasarlanmıştı. Ancak acil tahliye şartları buna izin vermedi. Sonuçta bugünkü ikonik silüet ortaya çıktı. Ve bu sayede uçak kolayca kargo uçağına dönüştürülebilir hale geldi. İşte yedi yüz kırk yediyi ölümsüz yapan ayrıntı da buydu. Uçan tuval. Bir yedi yüz kırk yediyi boyamak için yüz yirmi galon boya, yani yaklaşık dört yüz elli kilo ek ağırlık gerekir. Her boyama gövdeyi tamamen soyarak başlar. Bu sırada mühendisler gövdeyi çatlak ve korozyon açısından inceleme fırsatı bulur. Sonrasında ise yedi yüz kırk yedi adeta bir sanat eserine dönüşür. British Airways'in retro boyaması ya da Qantas'ın aborjin desenleri bu dev gövdeyi bir uçan kültürel simgeye çevirmiştir. Rekor kıran uçuş. bin dokuz yüz seksen dokuzda Qantas yedi yüz kırk yedi dört yüz ile Londra'dan Sydney'e on bin mil boyunca kesintisiz uçtu. yirmi saat süren bu yolculuk o yıllarda imkansız sayılıyordu. Uçak özel yakıt tanklarıyla donatıldı, fazlalıklar çıkarıldı ve yedi yüz kırk yedi, geleceğin ultra uzun menzilli jetlerinden yirmi yıl önce böyle bir uçuşu başardı. Uzay mekiği taşıyıcısı. yedi yüz kırk yedi sadece havacılığı değil, uzay keşfini de değiştirdi. NASA, özel olarak modifiye edilen yedi yüz kırk yedileri uzay mekiği taşıyıcı uçak olarak kullandı. yetmiş sekiz tonluk mekiği sırtında taşırken gövde güçlendirildi, kuyruğa ek dengeleyiciler yerleştirildi. Toplam seksen yedi görevde Discovery'den Atlantis'e, Endeavour'a kadar tüm mekikler yedi yüz kırk yedinin sırtında taşındı. Cesur bahis. bin dokuz yüz altmış altıda Boeing, belki de havacılık tarihinin en büyük riskini aldı. altı milyon parça, yüz yetmiş bir mil kablo, yetmiş beş bin çizim ve bunları sığdırmak için dünyadaki en büyük kapalı alan olan Everett fabrikası inşa edildi. yirmi sekiz ay gibi inanılmaz kısa sürede ilk uçuş gerçekleşti. Ama bir hata olsaydı Boeing batabilirdi. Maliyet bir milyar bin dokuz yüz altmışlar doları. Bugün yaklaşık dokuz milyar dolar. Kültürel fenomen.
Belki de yedi yüz kırk yedinin en büyük sırrı teknik değil, insani. Bugüne kadar yedi nokta on iki milyar insan, yani neredeyse dünyanın nüfusu kadar yolcu bu uçakta uçtu. Aileler birleşti, yeni hayatlara yolculuklar başladı, yardımlar afet bölgelerine taşındı. Çocuklar silüetini defterlerine çizebildi. Filmlerde, reklamlarda, sanat eserlerinde yer aldı. yedi yüz kırk yedi sadece bir uçak değil, bir çağın sembolü oldu. İnsanlık tarihinin dönüm noktalarından biri. Kıtaları, kültürleri, hayatları birbirine bağladı. Bugün modern jetler daha verimli olabilir ama hiçbiri gökyüzünün kraliçesinin yarattığı o büyüyü, o heyecanı veremiyor. yedi yüz kırk yedi yavaş yavaş gökyüzünden ayrılıyor. Ama bıraktığı iz sonsuza dek sürecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.